Evet, Sayın Genel Başkanımız birazdan taburcu olacaklar, hastaneden ayrılacaklar. Şu an için bir basın değerlendirmesi, bir soru cevap almayacak. Buradan yola çıkacaklar. Ama öncelikle şunu ifade edeyim. Tabii Türkiye'nin çok ağır sorunları var. Türkiye çok önemli bir eşikten geçiyor. İYİ Parti ve Sayın Genel Başkanımızın sorumluluğu, ülkesine olan sevdası çok büyük bir tempoyla çalışmalarını yürütüyor. Özellikle son dönemde gerçekten gece gündüz demeden bu ağır sorumlulukla karış karış ülkemizi dolaşan cesur bir insan ve dolayısıyla bu ağır tempo içerisinde biraz yoruldu Genel Başkanımız o manada ve birkaç gün istirahat edecek. Şimdi baş danışmanımız ve aynı zamanda hekim olan Turan Çömez Bey, Genel Başkanımızın bu sağlık durumunun teknik boyutuyla ilgili sizlere bilgi aktaracaklar. Ondan sonra da Genel Başkanımız buradan dediğim gibi ayrılacak. Milletimize arayan, soran, bu konuyu takip eden, endişe duyan tüm vatandaşlarımıza saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. İnşallah Genel Başkanımız birkaç gün istirahatten sonra Türkiye'mizi aydınlığa kavuşturmak, bu problemleri çözmek manasıyla daha güçlü, daha dinamik bir şekilde partimizin başında liderimiz inşallah bu yolculuğuna devam edecek. Buyurun Turan.
Hepinize iyi günler diliyorum değerli arkadaşlar. Sayın Sözcümüzün ifade ettiği gibi Sayın Genel Başkanımız biraz sonra taburcu olacaklar. Türkiye tarihi bir dönemeçten geçiyor ve Sayın Genel Başkanımızın sırtında çok ama çok ağır sorumluluklar var. Kamuoyunun bildiği ve bilmediği çok zor ve stresli bir dönemden geçiyor. Hem Türkiye hem kendisi. O sebeple çok ağır bir tempoda çalıştı geçtiğimiz günlerde. Hem yoğun bir stres hem de yoğun bir çalışma temposu neticesinde dün de ifade ettiğimiz gibi kalbinde bir ritim bozukluğu söz konusu oldu. Şükür şu anda her şey yolunda, tetkikler olumlu ancak bir süre istirahat etmesi gerekiyor. Bu itibarla ilginize teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin her yerinden arayan, soran, dua eden herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Genel Başkanımız bir süre sonra tekrar kaldığı yerden aynı tempoyla, aynı hizmet sevdasıyla yoluna devam edecektir. Teşekkür ediyoruz.